Merhaba, Doktor Özgür ben. Ortopedi uzmanıyım ve ortopedi ile ilgili bir sürü sorular geliyor ve bu soruları cevaplamaya çalışıyorum. Videonun tamamını izleyebilecek vaktiniz olmayabilir. Küçük derece bilgiler vereceğim. Bunları kaçırmayın. Sizlerden gelen soruları biriktirdik elimizden geldiğince. Birden çok sorular da oldu ve bu soruları ayıklamaya çalıştı ekibim. Ve inanın ben de şu an hiçbir soruyu görmedim. Birazdan tombala çeker gibi, tavşanın niyeti çeker gibi sizlerin sorularınızı cevaplayacağım. Başlıyoruz. Evet, ilk sorumuz. Raziye Hanım sormuş. O iğneden korkuyorum, nasıl tedavi olacağım? Sanırım bu soru enjeksiyon uygulamalarıyla yaptığımız tedavileri içeriyor. Ama tabii hangi enjeksiyonu yaptığımıza göre değişiyor. İğneleri vücuda uygularken soğutucu spreyler, uyuşturucu spreyler kullanıyoruz. Bu şekilde iğnelerin vereceği acıyı azaltabiliyoruz. Evet, başka soru. Beyza Hanım soruyor. Ameliyat diz kireçlenmesi tedavisinde bir seçenek mi? Eğer evetse hangi cerrahi seçenekler mevcut ve bu seçeneklerin avantajları ve riskleri nelerdir? Şimdi diz kireçlenmesinin birçok evresi var. 4 evresi var. 4. evre ve 4. evrenin daha deformitede oluştuğunu gördüğümüz evrelerde diz kireçlenmesinin ameliyat dışı tedavilerini yaptığımızda, ameliyat dışı tedavilerden başarı elde edemediğimizde ve maalesef o zaman diz protezi ameliyatına geçiyoruz. Diz protezi ameliyatı yarım protez ve tam protez olmak üzere kabaca ikiye ayrılıyor. Eğer robotik cerrahi yapacaksak, robotik cerrahide minimum cerrahi hatayı sağlayabiliyoruz. Onun dışında tabii ki protez seçimi mevcut. Yerli ve yabancı protezler var. Bu da protezin ömrünü arttıran ve vücutta sağ kalımını arttıran şeyler. Onun dışında riskleri nelerdir demişiz. Evet, riskleri her ameliyatın olduğu gibi diz protezi, yani dize yerleştirilen platin ameliyatının da birçok riski var. Risklerin en başında gelen vücudun pıhtı atması dediğimiz ameliyat sırasında veya ameliyat sonrasında bu şekilde bir pıhtı atma riski olabiliyor. Dizin içerisinde yerleştirilen platine karşı bir reaksiyon olabiliyor. Bu platine karşı olan reaksiyon minimum da olsa maalesef olabilmekte. Hastaya bağlı veya ameliyathaneye bağlı veya hastane ortamına bağlı en çok korktuğumuz şeylerden biri enfeksiyon riski. Enfeksiyon riski olabiliyor. Diğer riskler, her şey oldu, güzel, yattınız, 1-2 gün hastanedeki sürecinizi bitirdiniz. Daha sonra size verilen egzersizleri yapmanıza rağmen diz ekleminizin etrafındaki kapsül, lifler yapıştığı için dizleriniz açılamayabiliyor ve fizik tedavi görmek zorunda kalabiliyorsunuz. Bir sonraki soru. Hamide Hanım soruyor. Soy isimleri söylemiyorum özellikle. Tedavi sonrası takip ve muhtemel kontroller hakkında bilgi alabilir miyim?
Hangi tedavi olduğunu sormamış hastamız ama sanırım hidrojel tedavisini soruyor hastamız. Hidrojel tedavisinde beklediğimiz yanıt ortalama 6 haftalık bir süredir. Biz uygulamamızı şehir dışından ya da yurt dışından gelen hastalar değillerse eğer normal şartlarda ikinci haftasında hastayı kontrole çağırıyoruz ve onlara evlerinde yapacakları fizik tedavi egzersizlerini gösteriyoruz. Onun dışında 6. hafta kontrollerinde yapılacak ek müdahaleler varsa onları yapıyoruz. Sorunuz için teşekkür ederim Hamide Hanım. Bir sonraki soruya geçiyoruz. Birgül Hanım soruyor. PRP sonrası ağrı iyi bir şey mi yoksa kötü mü diye. Şimdi bakın, PRP tedavisinde amacımız kanın içerisindeki pıhtılaşma hücrelerini verdiğimiz sorunlu bölgeye enjekte ettiğimizde orada bir yangı oluşuyor. Yani aslında biz orada kontrollü bir yanıt oluşturuyoruz. Bu kontrollü yanıt vücuda ızdırap verebiliyor, ağrı sızı yapabiliyor ve bu durumda da hastalardan bildiğiniz klasik ağrı kesicileri kullanmamanızı öneriyoruz. Onun dışında Minoset ya da Parol dediğimiz müstahzar isim kullandım ama yani parasetamol kullanabiliyoruz. Çünkü PRP işlemi acılı olabiliyor. Teşekkür ediyorum sorunuz için Birgül Hanım. Evet, bir sonraki sorumuz ismini kullanmamış BNZHN, muhtemelen soyadı Şahin diye biri, bilemiyorum. Beniz olabilir ismi. Sorusu: merhaba hocam, PRP sonrası iyileşme süreci ne kadar sürüyor? Bu da PRP ile ilgili gene çıktı. Peş peşe olması güzel oldu. Burada amaç tabii ki enjeksiyon yapılan bölgedeki yenilenme süresi 1. Enjeksiyon bölgesindeki hasarın durumu 2. 3. Ne zaman cevap alırız aslında? Bu soruda sorulması gereken onu anlıyorum ben. 3. hafta civarında aslında yanıtı almış oluyoruz. Hastalarımızı genelde 2 ya da 3. haftada kontrole çağırıp iyileşmenin durumuna göre ikinci enjeksiyonu yapabiliyoruz. Sorunuz için teşekkür ederim. Bir sonraki soru. Semih Bey soruyor. Hidrojel tedavisi hangi avantajlara sahiptir? Diğer tedavi yöntemleriyle karşılaştırıldığında ne gibi farklılıklar vardır? Şimdi diz kireçlenmesinde uyguladığımız hidrojel tedavisinin birçok avantajı var. Diz kireçlenmesinde ameliyat dışı yapılan uygulamalar arasındadır hidrojel tedavisi ve ameliyatsız tedaviler içerisinde basit bir enjeksiyonla bir seferde 6 adet enjektörle aynı delikten tek seferde uygulanabilmektedir. Diğer tedavi yöntemleriyle karşılaştırdığında nasıl bir farklılığı vardır? Şöyle bir farklılığı vardır. Diğer diz kireçlenmesi tedavilerinde uyguladığımız yöntemler biyolojik yanıt alma süreçleri olabilir. Ama hidrojel tedavisinde biyolojik yanıt süresi 6 haftaya kısıtlı olup iyileşme sürecine göre yaklaşık 12 haftalara kadar da uzayabilmekte. Fakat biz burada bir biyolojik iyileşme süreci beklememekteyiz. Çünkü hidrojel sıvısı sinovium dediğimiz dizi saran, diz eklemini saran kapsülün içerisine yerleşip vücudun iyi bir şekilde Kaliteli sıvı üretmesini sağlayan sinovyal dokuya yerleşip sinovyum sıvısı, yani o dizimizin içerisinde bulunan kayganlaştırıcı sıvıyı sağlıklı halde üretmesidir. Ve bu sağlıklı sıvı üretildiğinde hastaların ağrısı da dinmektedir. Bir sonraki soruya geçiyorum. İrem Hanım soruyor. Hidrojel uygulamaları nelerdir ve hangi vücut bölgelerinde kullanılabilir? Hidrojel şu an için içerisinde bulunan poliakrilamid isimli bir maddedir. Halihazırda estetik cerrahide, dermokozmetikte kullanılabiliyor. Fakat diz eklemine uygulamak için şu an yapılan bilimsel araştırmalar onay verdi. Ama diz eklemi gibi ayak bileği, kalça, omuz eklemi gibi eklemlerde de onay alması için araştırmaları devam ediyor. Diğer vücut bölgelerinde de aslında kullanılabilecek şekilde onay geleceğini ben de düşünüyorum. Sorunuz için teşekkür ederim. Çok basit gibi görünüyor ama su hayattır. İçtiğimiz su miktarını tabii ki kiloya göre değişiyor ama günde en az 2 litre içmemiz gerekiyor. Su vücudumuzun en temel maddesi. Su birçok enzimatik reaksiyonda bulunması gereken bir doğal materyal. Suyu içmeyi ihmal etmeyin. Bir sonraki soruya geçiyoruz. Mehmet Bey soruyor. Hidrojel tedavisinin vücudumuzda yan etkileri olur mu? Çok güzel bir soru. Hidrojel tedavisi 20 yıldan fazladır uygulanan bir tedavi yöntemi. İçerisindeki bulunan poliakrilamid isimli madde 20 yıldan fazladır kullanılmakta. Bu madde vücutta herhangi bir alerjik reaksiyona sebep olmamış. Şimdiye kadar böyle bir şey bildirilmemiş. Fakat bu uygulama sonrası diz ekleminin içerisinde hafif bir şişlik olabiliyor ve bu şişliğe bağlı 2 veya 3 gün süren, daha fazla sürenini çok görmedim, sızlama şeklinde ağrılar olabiliyor ve bu sızlama şeklindeki olan ağrıları buz uygulamak, spreyler, merhemlerle dindirebiliyoruz. Bu konuda endişeniz olmasın. Onun dışında bilinen bir yan etkisi şimdiye kadar olmamış. Bir sonraki soruya geçiyorum. Umarım hızlı gitmiyorumdur. Mehmet Saltık Bey soruyor. Hamide Hanım soruyor. Soy isimleri söylemiyorum özellikle.
Soy isimleri söylemiyorum özellikle.
Hangi faktörler diz kireçlenmesi riskini arttırabilir ve bunları kontrol altına almak için neler yapabilirim? Tabii diz kireçlenmesi için kontrol edebileceğiniz faktörler var, kontrol edemeyeceğiniz faktörler var. Bir, genetik. Eğer genetik olarak bu hastalığa yakalanma riskiniz varsa bunu eninde sonunda yaşayacaksınız. Ama süreyi uzatabilirsiniz. Kontrol edebileceğiniz riskler arasında en önemlisi bir, kilo almamak. Bunu hep söylüyorum. Evet, çünkü Vücudun yükünde 1 kilogram artış dize binen yükü yürüme esnasında 5 kat, koşu esnasında 7 kat arttırıyor. Bu bilimsel olarak kanıtlanmış. O yüzden kilomuzu kontrol edeceğiz. 2. Başka neyi kontrol edebiliriz? Diz çevremizdeki kaslarımızı kuvvetlendirirsek dizimize binen yanlış yükleri de azaltmış olabiliriz. Ve o yüzden günlük bir spor veya diz kaslarımızı güçlendiren, dizinizin altına basit bir nesne ya da bir havlu koyaraktan dizinizin düz bir şekilde gelmesini sağlayın. Ayağınızı kendinize doğru çekin ve ona kadar sayılı tutun, aşağı doğru bastırın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 10 saniye bittikten sonra bunu 10'ar kez yaparsanız daha iyi olacaktır. Egzersizleri yapabiliriz. Ayrıca doğru bir spor, doğru yürüme, doğru ayakkabı seçimi mutlaka olmalıdır. Doğru ayak doğru basmalı ve doğru basan ayak doğru yürümelidir. Bunlar için ortopedi uzmanı, fizik tedavi uzmanına, spor hekimlerine danışabilirsiniz. Eğer bir basma kusurunuz varsa basma kusurunuz yürümenizi, koşmanızı ve buna bağlı olarak da dizinizi, kalçanızı, hatta bel ağrınızın sebebi doğru basmamak olabilir. Bu faktörleri değiştirebilirsiniz. Soruları bir yandan cevaplıyorum, bir yandan kahve sever olduğum için dayanamıyorum, kahvemi de içiyorum. Kahve de çok sağlıklı, doğru saatlerde doğru tüketildiğinde kahve de çok sağlıklı bir içecektir. Ayrıca onu da söylemek istiyorum. Ve soruları cevaplamaya devam edeceğim. Niyet çeker gibi <laughs> tavşanın. Evet, Furkan Bey soruyor. Diz kireçlenmem var. Yaşam kalitemi arttırmak için yaşam tarzımda neleri değiştirmeliyim? Aslında dikkat ediyor musunuz? Hep benzer sorular. Evet, amaç burada hep yaşam kalitesini arttırmak. Yaşam kalitesini bozan en büyük sebep ne? Aslında ağrı. Yani eklemden gelen ağrı. Bu dizden de olur, kalçadan da olur, belden de olur, boyundan da olur,
Olur olur, yeriz yeriz.
omuzdan da olur. Bütün eklemlerimizde bir ağrı olduğunda bütün yaşam kalitemiz bozulur. Özellikle dizlerde ve ayak bileğinde kireçlenmenin en büyük sebebi hep söylediğim gibi kilo artışı. Biliyor musunuz? 1 kilogramlık artış dizlere 5 kat, ayak bileklerine 7 kat yük bindiriyor. O yüzden kilo artışı çok önemli. Kiloyu kontrol altında almamız gerekiyor. Onun dışında gene dediğim gibi diz kaslarını kuvvetlendirecek egzersizler yapılabilir. Her gün 15-20 dakikalık yürüyüş yapılabilir. Hatta bir 10.000 adım yalanı var.
Her gün 10.000 adım atmak yerine vücudunuzun ihtiyacı kadar adım atın. 10.000 adım yalanına inanmayın. Daha önce anlatmıştım sizlere. Aslında 10.000 adım yalanı niçin yalan diyorum? Herkes 10.000 adım atmak zorunda değil. Bu kişinin yaşına, boyuna, kilosuna göre değişiyor. Kalp atım hızına göre değişiyor. Ama ben hep şunu söylüyorum. Hayata hareket kat. Mutlaka hareket edin. İnsanoğlu yürümek için yaratılmış, koşmak için yaratılmış. Yani hareket etmeniz gerekiyor. Hareket ederseniz diz kireçlenmeniz de, ayak bileği kireçlenmeniz de azalacaktır. Hayata hareket kat. Ayrıca vücudumuzda oluşan tüm ağrılar için ve ağrıların tedavisi için yazmış olduğum makaleyi web sitesinde okuyabilirsiniz.